Benim bir tane sorum vardı, sorabilir miyim?
Zor olmasın Meryem Hanım.
Ha yok, ne zoru. <laughs> Estağfurullah.
<laughs>
Şey diyecektim, ya benim tekamülle alakalı bir sorum vardı da aslında. Yani biz bu dünyaya gelmeden evvel ruhlar aleminde bu dünyadaki yaşayacağımız deneyimleri gerçekten seçiyor muyuz? Annemizi, babamızı, ondan sonra yaşayacağımız deneyimleri. Bir de neye göre bu hani mesela hangi ailede geleceğimiz belirleniyor diye bunu ben kendim hani çok düşünüyorum da bir de şunu soracaktım, hani reenkarnasyonla alakalı bir şey dediniz ya, hani biz gerçekten de bu dünyaya gelmeden evvel başka önceden geldik mi bu dünyaya sizce? Çok mu?
Şimdi o zaman şöyle bir şey sorayım. Sesini kapatma Meryemciğim.
Tamam.
Şimdi bazen böyle anlık olaylar yaşıyoruz, tamam mı? Genelde insanlar buna dejavu diyorlar. Bazen hiç bilmediğin bir yere gitmiş gibi hissediyorsun. Ya da bazen bazı insanları enerji alanlarını ya da frekans alanlarını görsen de görmesen de o insanları böyle çok seviyorsun, tanımıyorsun ama çok seviyorsun. Böyle içine sokasın geliyor, çok yakın hissediyorsun. Ya da bazen anlık bir olayı, aa ben bunu tekrar yaşamıştım ya da buna benzer bir şey hatırlıyorum diyorsun. Bazen de çıkıyorsun, bir havayı kokluyorsun ve diyorsun ki bu koku ne kadar tanıdık. Hiç böyle deneyimler yaşadın mı?
Evet, evet kesinlikle. İnsanlarla.
Sence bunları neden yaşıyor olabiliriz?
Yani bilmiyorum ki işte. Ben yani gerçekten de mesela daha bir iki hafta önce falan yaşadım. Biriyle tanıştım. Böyle sanki böyle yıllardır tanıyormuş gibi böyle hani hissediyorsun. Ben de düşünüyordum ki acaba küçükken mi hani 7 yaşına kadar her şey çok şey oluyor ya. Acaba o zamanki birinin enerjisine mi benzettim diye düşünüyordum hani.
Aha. Şimdi öyle bir şey hissedebilirsin. Hani küçüklükten gelen anılarımız da olabiliyor tabii. Bu mesela bilim bunu daha çok savunduğu için biz bunu bu şekilde biliyoruz. Çok da sorgulamaya kalktığımız zaman bilimsel olarak açıklaması bu. Sen küçüklüğünde böyle bir olay yaşamış olabilirsin ya da küçüklüğünde böyle bir yerden geçmiş olabilirsin ama hatırlamıyorsun bilinçli zihninle. Bilinç altında bunun kaydı vardır, sana bu hatırlatıldı gibisinden bir üst kapamayla, yani bilimsel açıklamayla bu şekilde geçiştirilebiliyor konular. Ama şimdi herkesin inancı, inanmayı seçtiği konular farklı. Şimdi bir enkarnasyondan bahsediyorum. Bir atasal karmadan bahsediyorum. Bir genetik aktarımdan bahsediyorum.
Mesela diyelim ki anne, baba, anneanne, dede birileri var hayatında ve sen annene babana benzemiyorsun da gitmişsin anneannenin annesine benziyorsun. Değil mi? Diyelim ki böyle bir şey var. Şimdi sen o anneannenin annesini hiç tanımıyorsun. Aradan belki 100 yıl geçmiş ama kadının gözünü, kaşını, simasını, kemiğini, çene yapısını bir şeyini almış üzerine. Onun kopyasısın. Peki kıyafet olarak bu bedeni aldıysan eğer o insandan herhangi bir duygu durumu, herhangi bir aktarım, ruh hali, hastalık ki bilim bunu kabul ediyor, almış olabilme şansın var mı?
Evet.
O zaman sanıyorum sorduğun sorunun cevabında da bir iki tık daha aşağıya derine gittiğinde sorduğun soruların hepsine evet cevabını verdiğimi düşünebilirsin.
Evet. Doğru, teşekkür ederim. <chuckles>
<laughs> Ben teşekkür ediyorum. Sorunda atladığım, unuttuğum bir kısım var mı?
Yok, hayır. Aslında bu dediklerinizi bir daha düşüneceğim. Doğru söylüyorsunuz.
Tamamdır. Okey. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.